Fatih Sultan Mehmet otuz Mart bin dört yüz otuz ikide Edirne'de dünyaya gelmiş, üç Mayıs bin dört yüz seksen birde Gebze'de vefat etmiştir. Babası altıncı Osmanlı Sultanı ikinci Murat, annesi Hüma Hatun'dur. Fatih Sultan Mehmet'in annesi genel kabul edilen görüşte Hüma Hatun'dur. Ancak bazı kaynaklarda farklı kişilere de değinilmektedir. İsfendiyaroğlu İbrahim Bey'in kızı Hatice Hatun'un ikinci Mehmet'in annesi olduğu iddia edilmektedir. İkinci Murad'ın diğer eşlerinden olan Mara Hatun'un ikinci Mehmet'in annesi olduğu iddiaları asılsızdır. Çünkü ikinci Murat ikinci Mehmet doğduktan birkaç yıl sonra Mara Hatun ile evlenmiştir. Fatih Sultan Mehmet iki defa tahta oturmuştur. bin dört yüz kırk dört ve bin dört yüz kırk altı yılları birinci saltanat yıllarıdır. İkinci saltanatı ise on sekiz Şubat bin dört yüz elli bir ile ölüm günü olan üç Mayıs bin dört yüz seksen bir günüdür. Bu surette iki padişahlık dönemi otuz iki yıldır. Dört eşi bulunmaktadır. Bunlar Gülbahar Hatun, Sitti Hatun, Gülşah Hatun ve Çiçek Hatun'dur. Üç oğlu ve bir kızı bulunmaktadır. İkinci Bayezid, Şehzade Mustafa ve Şehzade Cem'dir. Kızı ise Gevher Hatun'dur.